Bismillahirrahmanirrahim. El-Muğnî, istediğini zengin eden demektir. Allah Teala, dilediği kulun her türlü ihtiyacını karşılayandır. Fakir kullarını lütuf ve ihsanıyla zenginleştirir. Kanaat duygusu lütfedip gönül zenginliğine eriştirir. Kulun hal ve davranışlarını rızası yönüne yönlendirerek manevi bakımdan zenginleştirir. El-Muğnî, Celle Celaluhu. İstediğini zengin eden El-Muğni'dir. Fakir kulu şakir kılar, zengin eder. Üç kuruşsuz bir yoksulu mahir kılar, zengin eder. Aydınlatır semasını, hep çoğaltır senasını, öğretir de esmasını, zakir kılar, zengin eder. Tutar canı zapt ettirir, gönlü hakka rapt ettirir, yoksulluğa sabrettirir, sabir kılar, zengin eder. İblis ile dolaştırmaz, vahşilerle dalaştırmaz, bir pisliğe bulaştırmaz, tahir kılar, zengin eder. İhsan eder cennetini, verir nice devletini, cömertlerin izzetini, zahir kılar, zengin eder.